Yerimdeyim ulan İzmir güzel bahçe yuvam. Kaşım çatık kafam çizik fizik Süleyman ne yola. Çok yukarıda bura kimse yok ki geri duran. Ferhat liseleri vuran, paso hisseleri bulan. Vur lan vur lan vur vur, oluyorum buraları duman. Fero baba tanımadı kural, araba çalıp hadi turat. Son ses kalmadı kulak bize kompleks yok. Hiç yapmadık trap bize obsesyon. Azalet ya baba resim piknik gibi Fırat. Tivleri kolunu roadmap parası kazanırım ben hep rap yaparım tanımadan bilmeden nefret adamım Twitter'da ince meslek yazarım. Albümün şirketi peşket hani bana destek en kötü algide keşfet çıksa da olsa da bir şek şek hangisi ul var olan ben de eşek. Bundan önce hep pek geldi ben imzalarım an tekrar şu atışımı ağırladı hecelemek artık nefesimi dardı bak değil mi? Anladın köyümde pek de sardım seçimi yaptım sahnemi ya da tarlamı tabi bilirim ben hep rap böyle sarmadı soytarlar anca bebeleri kandırır. Çok açılma yavaş, prim varsa yanaş. Girdiğim mahallelerde bagajlarda kalaş. Gangstacılık falan değil hayat şartı dadaş. Göt olana yok dost ya da arkadaş. Çok açılma yavaş, prim varsa yanaş. Girdiğim mahallelerde bagajlarda kalaş. Gangstacılık falan değil hayat şartı dadaş. Göt olana yok dost ya da arkadaş. Hecelere ihtiyaç yok anlayan için. Bakkal bile alır yarım saat ünlüyüm abicim. Beni gerçek tanıyana diskotek dinleyicim. Görüyorum gündem tayfa rapte ölü sevici. Alayınız kan için sanın oldu abicim. Ne ölür ne üzülürüm sanma beni abici. Özgüvenli gençler sevdi beni oldu bodyci. Röportaj yok bizde kardeş prim ya da fan için. Hem Fero arkadaş, hem sert hem fena biraderim. Çok açılma yavaş, prim varsa yanaş. Girdiğim mahallelerde bagajlarda kalaş. Gangstacılık falan değil hayat şartı dadaş. Göt olana yok dost ya da arkadaş. Çok açılma yavaş, prim varsa yanaş. Girdiğim mahallelerde bagajlarda kalaş. Gangstacılık falan değil hayat şartı dadaş. Göt olana yok dost ya da arkadaş.